Okay, let's go.
<laughs> Ya. Icardi'nin tem Icardi oyun temposunu düşürebiliyorsun.
Saçmalama Berat. Icardi ne zaman oynuyor? <laughs> Oğlum ya çok kızacak, yapma yeter ya. <laughs> Allah yeter ha.
Ay, dayak yiyeceğiz.
Allah yeter.
Karma kardeş.
<laughs> Mertens, Ciro. Bak.
Ya.
Bugün Selenay yanımızda değil maalesef.
Ya burada işte.
Selenay'ı <laughs> Selenay'ı temsilen darbukası bizlerle birlikte maç izleyecek inşallah. Selenay'sız bir keyfi yok ama. Arıyoruz şimdi Selenay'ı. Skor tahmini alalım.
Karma Kardeş kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Trabzonspor maçı tepki videosu çekiyoruz.
Alkış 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 alkış.
Ee, Selenay'dan skor tahmini.
dört bir ya da dört iki.
<laughs> Tamam, teşekkür ediyoruz. Biz seni gol olduğunda falan böyle aramayı düşünüyoruz.
Tamam, ben de buradan takip edeceğim zaten.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Evet, yüzde seksen abone olursa çok seviniriz. Destek verenlere de teşekkür ederiz. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmasınlar.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kal.
Bay bay.
Evet.
Vıcıt.
Görüşürüz. Ay yanlış oldu.
Ya.
Sence bugün kim gol atar?
Nasıl ya?
Bizden.
He.
Yani futbolcu olarak da.
Osimhen atar ya. Osimhen garanti atar.
Araya girdi savunma Galatasaray.
Ben
Aa, çok kötü bir hata yaptı bak.
Tekrar şu Sane'den
şu Onuachu var ya.
Evet, evet, tam onu diyecektim.
mücadele geride Torreira'yı topu kazandı Trabzonspor ceza bir derinlemesine top kaleci Uğurcan'da kaldı.
Geçen Fenerbahçe'de bak. Oo! Trabzon'un
Osimhen gibi bir şey.
Ernest Muçi'nin pası.
Evet.
Ernest ne? Muçi.
Uğurcan. Şalay.
Muçi Beşiktaş'taydı da Trabzon'a transfer olduğunu duymamıştım.
Torreira. Ondan tek top Yunus'a iki yerinde başarılar.
Çok güzel geçti ha.
Hareketlendi derine
Oo, ama çok hızlı oldu.
Oha! Ama Barış çok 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 hızlı. Top bir orada bir burada.
Galatasaray savunmasından
Çok şey dengesiz başladı.
Ee, çok hızlı tempo. Maçın sonlarına doğru tempo çok düşecek ya.
Evet.
Yunus Sara aldı şimdi.
Güzel geçti. Berat, Berat, Berat.
Gabriel Sara hareketlendi.
Abla.
Güzel bir orta aç.
Eren, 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 Eren'im, Eren'im, Eren'im.
Ay, orta aç, orta. Bekletti, çok bekletti ya. Kaybetti onu.
Vermedi Torreira. Torreira geriye
Vur lan.
Çak gitsin be.
baktı.
Ay.
Ah. Güzel çıkardı ama geriye döndü.
Geriye döndü. Lemina sakin dedi Torreira'ya.
Hmm.
Bir boşluk var ya.
Leroy Sané
Selen yok çünkü.
Ses gelirdi normalde sol köşemden de.
Aynen.
pozisyonda aldı. İçeriye baktı. Ortayı yaptı.
I see.
Oy, gelmedi.
Güzeldi, vuramadı.
Pozisyon devam edebilir mi?
Ters tarafta şimdi Sané.
Eder.
Eder.
Aynı şekilde hadi.
Şalay. Bir ortada ondan geldi.
Orta, or.
O diyor.
Karşılıyor Savic'le Trabzonspor savunması. İkinci top yine Galatasaray'daydı.
Bir şey değil mi? Bu dakikalarda atacak gibi geldik ha.
Sané
Hmm.
Atabiliriz.
çevirmeyi Abdülkerim bayrak havada Osimhen için kalktı bayrak.
Şu havadan topu bir indiremiyorlar gibime geldi.
Baskı geldi Ulai'den. Ulay dokundu.
Oo.
Zubkov, Sara ve Ulai'de kaldı top.
Nasıl o kadar müdahale yaptık gene onlar da kaldı ya.
Mina.
Arada yarın Fener'in maçı var ha.
Abdülkerim.
Beşiktaş'la. Onu da izleyeceğiz.
Ha. Derbi
Müdahale yapmış.
Daha az önce
yapmış.
Sara, evet.
Şu Zubkov'dan çok korkuyorum ya. Feci koşuyor.
mücadele halinde kontrol etti topu Onuachu.
Oo Berat. Çok fena geldiler.
Lemina dokunuyor.
Abla.
Eren'de kaldı top.
Onuachu.
Yunus topu kurtardı Sane'den tekrar Yunus'a.
Ah, ooo.
Yunus derinlemesine. Yunus'tan kritik bir müdahale.
Ay ama be.
Barış'a gitmesine izin vermedi.
Gitseydi çok güzel olurdu ha.
Folcarelli. Baskı Torreira'dan.
İyi kes. Ona nasıl? O kim lan?
Folcarelli gitmeye çalışıyor. Etrafı çok kalabalık.
Torreira. He, koşu atan mı?
Hayır, evet evet.
Galatasaray kazanıyor.
Koşu atanı bilmiyorum da.
Bayağı bir üç kişinin içinden sıyrıldı he.
Kerim. Muçi.
Oo.
Şalay dokunuyor.
Çok güzel çıkardı.
Kazandı Ernst Muçi'den.
Haydi. Allah ya.
Sane kaybediyor.
Sürekli kaptırıyor.
Folcarelli. Sara geldi kaptı tekrar ama hakemin düdüğü
Tamam.
Ya.
var. Sara'nın
Yapmış mı gene? Sanki yapmış.
Sara değil lan Sane.
Sane yapmış, Sane yapmış. Yok, topa bir hakim olamadık ama sinir oldum ha.
Hmm.
Berat, yiyeceğiz herhalde Berat.
Onuachu. Şimdi Zubkov. Eren bozdu pozisyonunu.
Geldim hemen.
Of, çok güzel savunma yaptık.
Sane. Şimdi Sara.
Biz de kaldık. Burada atarsak atarız ha.
Hızlı bir hücum fırsatı arıyor Galatasaray.
Ama diyeceğim.
Yerden çıkarttı ön direkte. Karşı. Sara top yaptı Mina.
Ne yüksek tempolu bir maç oluyor be.
Evet, fazla.
Sonlara doğru çok sıkıcı olacak ama.
Topa hakim olamadık ki, olsak atacağız gol.
Dar alanda. İyi paslaştı Trabzonsporlu oyuncular. Çok soğukkanlı Pina.
Aa!
Aa!
Sol tarafa doğru açıldı. Topu alan Mustafa şimdi.
O çok feci
Geniş
Bak böyle toptan çok korkarım ha.
kontrol.
Mustafa eski evlat gidiyor.
Böyle toptan çok korkuyorum.
Mustafa.
Hmm.
Şalay geldi
Kaleye,
Ah!
karşısına. Aradan bıraktı.
Ah!
Augusto. Dar bir açı.
kaleye girip girip dışarıya çıkartıp boş kale gol attırabilir.
Kerim blokladı o topu ve sonrasında da Trabzonspor köşe vuruşu kazandı değerli izleyiciler.
Kendisi sürüp gol atabilir. Ortalayabilir. Her şey olabilir bu pozisyonlarda.
Barış'la birlikte topu getirdiler.
Çok güzel çıktık hadi. Hadi. Pas ver.
Barış. Barış sert vurdu.
Oo! Niye öyle bir şey denedi ki?
Batagov'dan döndü top. Torreira.
Ne oldu ki orada ya?
Mücadelesi vardı. Osimhen'in
Bakın.
Ayağına bir şeyler yaptılar.
Ayağına basmış la.
Basmışlar. Bayağı basmışlar. Bayağı.
Ayağına basmış ha.
pozisyon ekranlarınızda.
VAR'a giderse verir penaltıyı da
Cihan Aydın oyunu
Gitmez ama.
hiç hiç sanmıyorum. Çünkü Cihan Aydın yani ne
durdurdu. Onun atışıyla Batagov o topun ayağına geleceğini çok da
Uğurcan iyi çıkarmış ağzını.
koyabiliyor.
Barış getiriyor. Dina geldi bozmaya çalıştı.
Pas ver işte, uzatma Barış.
Barış Yunus'a. Yunus sıyrılamadı Batagov'dan.
Of.
Osimhen topu Onana.
Oo! Osman niye bugün köşede oynuyor ya?
Eren'e.
Oo, çok güzel.
Sara.
Ah.
Faul var.
Oha.
Tehlikeli bir hareket Pina'dan.
İkisini birden devirdi he.
Barış yerde.
Hmm.
Ne oldu lan kafasına?
Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Ya.
Barış'ın yerde yattığını görüyoruz işte.
Hemşerim.
Oha.
Sara da bu pozisyonda yerde kaldı. Ulay ile girdiği mücadelede.
Oh!
Berat direkt
Ben sonra
Sonrasında da yine
şeye geliyor ya.
orayı da göster orayı da orayı göstermemişler.
faulü geldi Barış'a.
Bak bak. Direkt şeye geliyor.
Evet ve o.
Biçi oha.
Bu arada birazcık Barış atlamış da yine.
Oha. İkisini de aynı anda biçmiş. Yok ya.
Onana'ya.
Osman baskıya başladı. Geçen maçta böyle baskı yapıp yapıp bir tane gol atmıştı ya.
Eren. Eren
Ne
Ya.
yükselirken faul yaptı Zubkov'a.
aldı? Ne aldı?
Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
He.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Aydınlan maça.
Yapmışız, evet evet yapmışız.
Oh yeah.
Dışarıda karar out.
Evet.
Muçi de geldi, desteği aldı topu. Muçi, Şalay kapadı onu.
Güzel geçtiler de bizimkiler de güzel şey yaptı ama
Muçi Galatasaray
Hmm.
çıkardılar.
mücadelesi. Muçi'nin bayrak havada bu arada, offside kararı var. Yardımcı hakemin bayrağı kalktı.
Topu almışız gidiyoruz işte, neden oyunu durduruyorsun?
Bunu her zaman yapıyorlar. Ben buna şaşırmıyorum artık.
Onuachu aşırdı. İlk yaşandı
Ne oldu?
Oha.
Aa.
Torreira ile Ulay arasında.
Bak bak.
Tansiyon.
Lan
Hadi artık çıkın ya.
bir maçta yirmi dakika içinde gol olmadıysa o maç sıkıcı geçer.
Ve yirminci dakikadayız.
Lemina. Sane, Muçi karşısında.
Ne güzel çıkıyor şu Sane ya.
Sane içeri kat etti şimdi. Sane'nin pası.
Berat.
Kontrol edemedi. Batagov topu kazandı. Yunus'u düşündü.
Offside var mı Berat?
Yunus kontrol etti şimdi.
Yok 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 yok.
Geriye çıkarttı.
Vur.
Sane. Sane'den Barış'a.
Ya.
Barış havalandırdı şimdi. Yunus aldı tekrar. Torreira. Yükleniyor Galatasaray. Torreira vurdu.
Ay.
Üstten dışarı attı topu.
Torreira bugün, bugün atacak oradan ya ben.
Ah.
Tekrar Yunus'a. Yunus.
Haydi. Gol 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 gol.
Osimhen. Osimhen ya.
Bayrakta havaya kalktı Osimhen için.
Ha, offside zaten oğlum.
Offside. Osimhen offside.
Olsun ya.
Hadi be.
Barış'a şimdi. Barış hızlı.
Hadi Barış.
Barış girdi içeri.
Öldürme topu. Ö
Barış çekmeye çalıştı geriye doğru ama istediğini yapamadı.
Öldürüldü bile. Korn, korner değil mi ya?
Kale vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Barış'tan çıkmış.
Korner bile alamamış.
Onuachu'yla Lemina.
Oh.
İşte arası, aralarında yaşananlar böyleydi.
Bayağı aslında orada bir itiş kakış olmamış mı?
Ya iki on adamsın zaten. Lemina'yı aşağı indirsen ne olacak, indirmesen ne olacak? O top her türlü sende kalırdı zaten.
Tagoma.
Bak oyunu bu kadar kurdurmamamız lazım. Ne zaman oyun kursalar gelip atıyorlar çünkü Trabzonlular.
Augusto.
Berat maç bayağı gergin gidiyor ha.
Hmm. İkinci kavga oldu daha yirmi beş dakikada falan.
Cihan Aydın da hızlı bir şekilde gitti o noktaya.
Ama baksana yaptığı hareket... Aa!
İşte Abdülkerim sinirlendi.
Yaptığı hareketi gördün mü?
Bu hareketinden
Hmm.
Niye böyle bir şey yaptı ki şimdi?
dolayı Mina'ya
Bayağı geriyor ortalığı durup dururken. Ver abi kartı. Bence ver. Ben hakem olsaydım verirdim yani.
Ya azıcık duruşlu bir hakem olsaydı sarıyı verirdi zaten.
Bir de yalan söylüyor.
bu yardım.
Azıcık kara duruşlu bir hakem olsaydı kartı vermişti zaten de.
Yani. Bir de bu takım fark etmeksizin. Sahanın dışına çıkmış adam böyle itiyor.
Topuk pası geçmedi Tolkarelli.
Aa Şalay çok basit bir hata yaptı Berat.
Tolkarelli'den Onuachu'ya.
Onu aç.
Yeriz bunu, yeriz bunu.
E, e, e.
Düşündü, sıyrılamadı Abdülkerim'den.
Ay.
Tolkarelli. İkinci yine
Allah!
Onu açı sıkıntı rovaşatı falan çeker bir şey yapar.
Trabzonspor'da Augusto'nun ortasında ayak koydu Şalay, köşe vuruşu kazandı Trabzonspor değerli izleyiciler.
Eyvah, köşe vuruşunda bütün
Çıkartırız köşe vuruşundan bence. Herkes orada ya. Ne biçim fırlıyormuş harbiden ha.
Sahası bir vuruş, elle oynama itirazı var Trabzonsporlu oyunculardan.
hmm, dört beş kişi tutuyor farkındaysan.
Yunus, top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Cihan Aydın
Belli oynamaya mı bakıyor?
İtiraz ettiler.
Bekleyin dedi oyunculara.
Bakacağız bir dur.
Aa el var ama baba, el var.
Var, ama çarpmış Berat.
Muçi, Sara pozisyonun içindeki ikili.
Sakınmış da iyi bak şimdi. Bak Sara'ya. Va, verebilir, verir bunu.
Verir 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 verir.
Verir bunu, verir. Para giderse verir.
Evet, inceleme bitti. Oyun devam ediyor değerli izleyiciler.
Ha.
Aa, <laughs> bir şey yok. Hayat.
Tekrar kazandı topu Sané.
Bugün oynayışımızı hiç beğenmedim ben ha.
Lemina.
Şu an.
Hmm.
Şu ana kadar hiç beğenmedim.
Uğurcan ne yapıyorsun?
Sen beğendin mi?
Ortalama.
Ben hiç beğenmedim.
Abdülkerim.
Yatış.
Barış niye?
Mina ile mücadelesi.
Ya çok götürüyor topu.
Barış yine ayak koydu.
Çok götürüyor. Bak gerçekten çok götürüyor.
Top dışarıda, köşe vuruşu kazandı. Galatasaray arkadaşı, arkadaşı içeride.
Haydi Sara.
Kafa Osimhen'den direğe çarpıp dışarı gitti.
Oh! Direkt.
Galatasaray Osimhen'le yaklaştı gole. O kalabalık içinde kafayı vurdu Osimhen.
Bak şimdi oyunu soğutmadan hadi bunun gazıyla bir...
Direğe çarpıp dışarı gitti. Pozisyon bu.
Abi adam her yerden uçuyor Berat ya.
Galatasaray gole yaklaştı Osimhen'le.
Hayır. Çok güzel çıktı.
Sané.
Ah. Ah.
Batagov kaptı topu. Bıraktı Muçi'ye. Batagov da hücuma destek verdi devamında.
Muçi de iyi geliyor Berat.
Muçi Mustafa'ya.
Muçi, Muçi iyi.
Mustafa Şalay dokundu.
Geçemedi.
Top dışarıda, korner.
Ama korner değil de <laughs> sanki.
Korner sıkıntı birazcık.
Evet, Trabzon'un forması gerçekten çok güzel olmuş ama Atatürk Fortress çok güzel olmuş.
Bu sezon ligde en fazla şutu direkte. Zubkov'un ortası ön direkte Torreira dokundu.
Uzaklaştırır bizimkiler, haydi. Bak.
Ulay
Oo, <laughs> ama o top bizde
Oo!
gibi oldu ama tekrar bir top kaybı daha geldi
kalsaydı.
Allah Allah!
Yunus'tan.
Kesin artık ya.
Orta geldi Muçi'den. Hiçbir arkadaşının olmadığı noktaya havalandırdı topu. Şimdi Eren aldı topu.
Eren çık oğlum.
Eren hareketli.
Çık oğlum. Koş.
Folcarelli geldi karşısına. Sané. Leroy Sané.
Sana çok güzel bir şeyler yap artık bence.
Baktı içeriye.
Hadi.
Ortayı yaptı.
Haydi.
Savic'ten döndü top. Torreira. İkinci pozisyon.
Torreira gelişine çaksaydı ya.
Abdülkerim.
Oh!
Abdülkerim gitti.
<laughs>
Çerçeveyi bulamadı Abdülkerim.
Sen Torreira'ya dedin. Abdülkerim vurdu, görüyor musun?
Augusto.
Çok güzel vurmuş. Nasıl girmedi ya? Baksana.
Kerim böyle zorladı
Vallahi çok güzel vurmuş.
Tam vuracağında önüne adam giriyor ya, o
Evet.
Kale vuruşu kullanacak Onana.
birazcık açıyı daraltmış yoksa.
Çok güzel vurmuş.
sıfır sıfırlık beraberlik.
Aferin. O kadar yüksek yüksek gol tahminleri yaptık. Hala daha sıfır sıfır ilk yarının bitmesi on beş dakika var.
Açtı oyunu. Döndü Batagov'a.
Belki ikinci yarıda olacak.
Yüksek yüksek.
Batagov.
Ha, yazmış zaten.
Yazmış.
Maç çok gergin.
Maç çok gergin.
Allah Allah, gerçek mi?
Mustafa topun arkası.
Bir...
Zubkov'a. Zubkov ortayı yaptı.
O o.
Ceza sahası içine yüksek bir top. Şalay çevirdi şimdi.
Çıkar.
Hızlı bir hücum fırsatı arıyor Galatasaray.
Oradan çıkarsak çıkarız. Çok güzel çıkarız.
Sané.
Berat.
Osimhen.
Hadi ya.
Ayak koydu Ulay.
Tüh ya.
Galatasaray'ın bu hızlı hücumuna izin vermedi.
Ortadan hiç gidemiyoruz, farkında mısın? Kanattan anca.
Taraftar.
Torreira.
Takip edebiliyor musun?
Yani izliyordum aradığınızda.
Ha na, şey bir iki yorum alalım diye şey yaptık. Maç fazlasıyla gergin ve ben oynayışımızı hiç...
Ben Berat'a yazdım zaten, görmemiş.
Şimdi baktık ona.
Maç çok gergin diye.
Hiç var ya, hiç beğenmiyoruz şu an oynayışı.
Torreira.
Kavga etmeye gelmişler, oynamaya değil.
Aynen öyle.
Tamam tamam geçeceğim ben.
Sara baktı içeriye. Sara havalandırdı.
Bak dur, gol pozisyonundayız, bekle. Ke
Osimhen'in kafası çok saçma kaçtı ya.
evet evet evet.
Direkt.
Onana
Keşke seni aradığımızda gol olsaydı da birlikte sevinseydik.
ona doğru
He, ben burada Marmaray'ın içinde.
Evet olsun.
Lemina.
Sonuçta telefonda olurdun.
Neyse.
Peki.
Torreira baskı geldi.
Hadi kapatıyorum.
Hadi.
Faul yaptı. Felipe Augusto.
Evet aynı.
Yorum alamadık ama tam olarak bir yorum alamadık ama.
Şalay Sané. Leroy Sané. Üzerine gitti Mustafa'nın. Sané sıyrıldı. Yatarak müdahale
O diyor.
Ay.
Batagov'dan. Korner.
Ama korner. Kornerden biz bir şey yapalım artık ya. Berat hadi bir totem motem bir şey yapalım.
Bir anda Vitesse yükseltti sağ kanada girdi.
Amuda mı kalkayım ne yapayım?
Hadi sarılarak totem yapalım.
Daha fazla gitmesine izin vermeyen Batagov oldu.
O, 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 o.
Köşe vuruşu hazırlığı Galatasaray'da. otuz beşinci dakikanın içindeyiz değerli izleyiciler.
Aile koydu.
Osimhen'i ve Augusto'yu
Oha orada o
Oha oha.
yatıracak Cihan.
ne kadar gerginler ya. Ne kadar gerginler. Şuna bak.
Uyarısını yaptı.
Yani ama sürekli bak bu adam kavga ediyor bak. Sinir oldum ha. Haydi.
Hadi.
Haydi.
Ön direkte kafa Lemina.
Gol!
Torreira bayrak havada.
Gol! Gol! Ha, offside mi?
Torreira için kalktı bayrak değerli izleyiciler.
Allah.
Arka direk dibinde Torreira
Offside mı?
Offside.
dokundu, ağlara yolladı.
Orada nasıl bulabiliyorsunuz offside'ı ya?
Yardımcı hakemin bayrağı kalktı onun için.
O kadar şeyde nasıl bulabiliyorsunuz offside'ı ya?
İşte pozisyon.
Şuna bak.
Lemina kafayı vurdu.
Tüh.
Torreira topu ağlara yolladı.
Osimhen'e bıraksaymış offside mi değilmiş?
Ağlara giden top
Evet abi, Osimhen'e bıraksaymış
Evet.
kelepçesiyle gol geçerliliği kazanmadı.
offside değilmiş bu arada ya.
O alanda offside'da kalmayı nasıl?
İncelemeyi bekliyoruz şimdi.
Ben şu an çok sinirlendim ha.
Torreira Osimhen'e salsaymış gol golmüş.
Barış Osimhen'e.
Vur gelsin hadi.
Osimhen dribling halinde. Osimhen taşıyor.
Hayır.
Ceza sahasına girdi Osimhen. Pina hamleyi yaptı. İkinciyi yapamadı. Topun kornere çıkmasını engelleyemedi.
Korner. Bu kornerden atalım. Haydi.
Hadi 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 hadi.
Wagner Pina köşe vuruşu kullanacak. Noktası geldi. Kafa Osimhen'den.
Ay.
Yok.
Kolkarelli.
Berat hiçbir atak bir şey yok ha.
Bayrak havada bu arada.
Hmm.
Offside değil az önce.
Elle dokunmuş.
Elle oynamış. Bak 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 bak.
Bayağı elle oynamış ama çıktıktan sonra diye mi düşünüyorlar acaba?
Ekranlara geliyor Pina işte.
Çizgi sonrası gibi düşünüyor olabilir ama bence çizginin içinde oynamış eliyle.
Çok rahat çizginin içi.
Bence çizginin içi.
Çizgi şurasıysa elle dokunduğu yer şurasıdır. Gerçi pes, yani şöyle bir şeydir.
Şalay indirdi.
Oo, çok güzel kaldı ayağımızda.
Sara'da kaldı.
Güzel top kesiyoruz da değerlendiremiyoruz
Sara. Şimdi sol kanatta
Evet.
fırsatları.
Barış. Pina karşısında Eren hızlı geldi desteğe.
Barış öldürme, ne olur ayağından çıkar şu topu. Of!
Geçmesine izin vermedi Barış'ın. Sonrasında da faul yaptı Barış.
Hep aynı halt yiyor. Hep aynı halt yiyor.
Değerli izleyiciler, Torreira offside'daydı bu pozisyonda.
<laughs> Sizi. Vallahi billahi ya.
Arkayı çevre kontrol yapmadı. Osimhen'i görmedi.
Berat nasıl görmüyor ki? Tam yanında adam ama. İyice bakması lazım.
Ama bakmamış diyorum işte.
Ben zaten duran top. Ama duran top zaten bakması lazım.
Tamam da bakmamış diyorum ben de.
Ama ben... <laughs>
<laughs> Tamam bakması lazım da ben de bakmadım.
Hayır sen, ben sana bir şey demiyorum.
Sen yapıyorsun.
Trabzonspor'un
Vallahi bir çıkalım, bir şey oldu.
Abdülkerim etkili
Lan!
Ah ah!
pası. Gol pozisyonu Onuachu. Bir önceki vuruşta yine Abdülkerim kapıyor.
Saçmalama of!
Şut izni tanımadı Onuachu'ya Abdülkerim.
Bu nasıl saçma salak bir hata? Of!
Tehlikeyi önleyen isim oldu.
Abdülkerim'in ikinci kritik müdahalesi, farkında mısın?
Galatasaray savunmasındaki hata.
Bak.
İşte Eren'in bu pası Onuachu kaptı.
Abi çok saçma ya, yemiş olsaydı çok saçma olurdu
Düşündü.
Hmm.
ha.
Son vuruş izni tanımadı ona Abdülkerim.
Birazcık da ona şunun antallığı var bu arada.
Sara
Yani
Evet.
kontrol edemedi topu.
birazcık da şansa.
Augusto bıraktı.
Bak Berat, bu üç oluyor.
Zubkov. Zubkov Trabzonspor yüklenme çabasında bir kez daha.
O kadar benzer pozisyon tekrarı sandım yemin ederim.
Zubkov yerde devam ediyor oyun. Şimdi Sara orta alanda aldı topu.
Sara çık. <clears throat>
Derinlemesine oynadı. Hareketlendi Barış.
Ama Barış işte topu alır.
Vur işte, vur.
Barış ortaya yaptı Onana. Arka direkte Osimhen bekliyordu.
Ay.
Geçit vermedi Onana.
<laughs> Elektrik çarptı herhalde.
Ulay.
Ya oğlum boş boş gelip gidiyor şu kalenin önüne. Oh, çok güzel kesti.
Sane pas arasını yaptı. Leroy Sané.
İki taraf da o kadar güzel top kesiyor ama o kadar kötü pozisyon
Abdülkerim.
O kadar boş ki.
bitiriyor ki. Hani bir şeyler varmış gibi gözüküyor da yok yani.
Sara. Dışa dönmek istedi.
Aa, çok boşta kaldı top.
Ayak koydu Savic.
Allah kahretmesin, anlaşamadılar.
Augusto.
Bir ho ho.
Abdülkerim'den sarktı savunma arkasına. Şalay çevirmek istedi. Batagol'dan döndü top.
Tacı aldık mı?
Taç Galatasaray'ın.
Aferin, aferin. Çok akıllı bir adam ya. Ben bu sahneye bayılıyorum.
Bugün kimsenin niyeti top oynamak değil.
Evet.
Hakemde şu son hakemler bahis oynuyor muhabbeti var ya.
Evet.
Onun yüzünden çok gergin. Bak ben söyleyeyim.
Evet.
Aşırı gergin yönetiyor maçı.
Evet.
Ve vereceği kararlarda da panik karar yapıyor. Ben bunu gördüm.
Evet.
Galatasaray eğer Zubkov'a dikkat etmezse aradan kaçacak oyuncu. Şutları çok sert.
Evet.
Zaten Onuachu'yu da durduramaz. Yani defansta da Onuachu'yu geçmen gerekiyor. Forvet'e geldiğinde de o adamı tutman gerekiyor. Anladın mı?
Evet.
Bir de şey, Onana'nın potansiyeli ekstra kalede daha fazla tutuyor. Hani eski kalecilere karşı oynuyorlar ya zaten.
Evet.
Bilmiyorum, bir uzaktan atarsak bugün çok güzel olur. Takımın moralinin bir şekilde yerine gelmesi lazım. İlk on birden Barış'ın çıkması lazım bence.
Bence ikinci yarı görüşürüz. Bok gibi bir ilk yarıydı.
Bok gibi.
Gibi bir ilk yarıydı. Hemen golü bulursak gazla ikinciyi atarız diye düşünüyorum inşallah.
Onuachu'ya doğru Lemina çevirdi. Top Muçi'ye gitti. Ernest Muçi şimdi.
Hemen golü bulmak istiyoruz.
Şalay karşısında. Muçi'nin ortası ceza sahası.
Ama gol yerse
Aa, Uğurcan.
Kaleci Uğurcan. Zuppo vurdu kafayı.
çok şükür çok şükür tutabildi.
Köşeden çeldi Uğurcan. İkinci yarıda ilk pozisyon Trabzonspor'un gole yaklaştığı pozisyon değerli izleyiciler.
Bir şey oldu orada.
Geçit vermedi değerli izleyiciler az önce.
Yiyorduk vallahi. Tam da diyordum ki gol atsak arkasına gazla atarız falan diye aklım çıktı.
Lemina aldı Eren.
Şimdi çıkalım haydi.
Eren ortaya doğru döndü.
Çok güzel düşündü. Çok güzel düşündü.
Osimhen bıraktı Yunus'a.
Oo hadi.
Yunus sağ tarafa doğru açtı.
Haydi.
Orada Sane var.
Haydi. Sanet geri çıkar.
Sane yapamadı. Trabzonspor savunması.
Haydi be.
Sane şimdi Saray'la ikiye bir denediler.
Uf çok güzel düşündü.
Sane sıyrıldı. Sane topu kurtardı.
Faul yok mu orada ayağına? Aa avantaja bıraktı.
Oo, Osimhen.
Osimhen. Osimhen yerden çevirdi Onana.
Ah. Ah.
Yakaladı ve kapattı.
Onana bugün köşeden top geçirmiyor ya.
Yunus gelmişti kaleci. Düşündü, ona doğru yükseltti.
Oo.
Barış.
Yetişir mi?
Hamle geldi Sanic'ten,
Korner aldık ama.
Korner.
korner.
Bence kornerden şey yaparız. Artık yani.
Galatasaray köşe vuruşu kullanacak.
Hoş
Hoş
Son anda
geldin.
geldin.
Hoş geldin.
Allah bildiği gibi yapsın sizi.
Hoş geldin prenses.
Hoş geldin canım benim.
Var ya Uğurcan tutmasa çok temiz gol atıyorlardı.
Gördüm, izleyerek geliyordum.
Abla sen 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 bu kim?
Sol bacağından bir sıkıntı yaşadı. Hamleyi yaptıktan sonra Sanic.
Merhaba.
<laughs> Boş olursa koyarsın.
Ya, aa.
Vuramadı. Ardından da Muçi ve top dışarıda.
Ulan
Trabzonspor tehlikeli geldi.
video
İkidir fena geliyor Berat.
Torreira.
Artık bir tane atmamız lazım.
Hemen oyuna soktu Galatasaray topu Torreira.
İkidir fena geliyor.
video boş.
Videomuza dahil oldu.
Bir kez daha Galatasaray'ın Şalay kullandı. Sane hareketlendi.
Haydi artık. Selena uğurlu geldin ha.
Leroy Sane kaleye baktı. Vurmadı.
Keşke
Aa.
Ama müdahale Pina'dan.
vursaydı.
Şimdi karşı atak.
Böyle pozisyonlar.
Tempo yükseldi.
Evet.
Hızlı geçti ortaladı Pina. Açtı ayağından Abdülkerim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Abdülkerim var orada.
Abdülkerim'in dördüncü, beşinci kurtarışı ya.
Abdülkerim'in yaptığı hatadan sonra toparlayışını gördünüz mü?
Evet.
Hmm.
Aklımız gitti ya.
Aklım gitti ya. Bir de Marmaray'dayım, bir şey de yapamıyorum.
Aklımız gitti.
Abla bak onların.
Ama ben taraftarların yaptığını ayıp buldum.
Sevmedim ama. Ayıp ya.
Şöyle mesela yedek kulübesine gitti.
Ayıp.
Onuachu'ya doğru.
Trabzon yani ha ne güzel şeyler yap.
Evet, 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 evet.
Ve adam o kadar güzel bir veda mesajı yayınladı ki size.
Galatasaray'da olacak.
Bunu yapmanız hoş değil.
Faul yapıldı Saray'a.
Değil.
Şimdi belki şey denir ona, siz Kerem'e ne yaptınız? Kerem'le aynı muhabbet değil. Kerem geçmişini silerek gitti.
Faul var.
Aynen öyle.
Uğurcan kalbimde yeriniz var dedi.
Hiçbir şeyini silmedi.
Resmen teşekkür etti çünkü futbola onlar sayesinde yani oldu her şey. Ve dedi benim hayalim var dedi ve gitti. Ya bunu yapan adamın annesine de küfretmezsiniz. Uğurcan olmasa o sezon izlediğimden biliyorum şampiyon olamıyordunuz.
Evet.
Yerinden. Eren, Eren yerden çıkarttı
Çok güzel bıraktı.
Vur oğlum.
Osimhen'in şut pozisyonu.
Vur oğlum.
Sağ tarafa döndü.
Vursana oğlum. Oha ya.
Yunus Akgün'le yaklaştı golü
Hadi Icardi gel artık.
Bence
Galatasaray'da hemen şimdi.
Biz de izleyebilir miyiz?
çekseniz yani.
Leroy Sané aldı topu.
Hadi be Sané.
Şalay geldi desteğe.
Hadi oğlum be.
Sané. Leroy Sané şut pozisyonu arıyor.
Haydi.
Vuracak, vuracak, vuracak.
Of.
Sané buldu, vurdu Onana.
Of. Berat.
Sané'nin şutunda Onana'da kaldı.
Bir şey mi kaçırdım?
Yani bir şey olmadı da.
Sané şut çekti de Onana'nın kucağına gitti ya.
Pozisyon güzeldi.
Çünkü çok koştu ve vurdu ya. Sert vuramadı. Bak.
Gücü.
Anladım şu her yerde dedim ya sana.
Kaçıyor. Bıraktı Muçi'ye şimdi.
Tamam.
Lemina geldi hızlı bir şekilde Muçi'ye doğru.
Lemina var orada. Bence maçın adamı Lemina.
Eren Galatasaray baskısı. Sara, Barış,
Of.
Ver içeriye.
pas.
Vur gelişine. Ya niye sert vurmuyorlar ya?
Şut Şalay ayaktaydı Batagov. Berbatov, Abdülkerim.
Vur oğlum.
Tekrar Osimhen, Osimhen.
Ya ama adam hiç hazır değildi ki.
Anlaşamadılar gene.
Nereye gidiyor? Sané, Leroy Sané yerden vurdu
Of.
Sané yine evet.
dışarı attı. Zayıf bir şut denemesi Leroy Sané'nin Zubkov zorluyor.
Girişi mirişi.
Zubkov vuracak.
Sıyrıldı. Bir çalım daha.
Güzel döndü.
Zubkov vurur.
Aa.
Aldı. Vurdu.
Ay! Direkt direkt direkt.
Dedim ama bak Zubkov uzaktan vurur dedim.
Ay!
Bunu ben ilettim.
Çok güzel döndü.
Yapmasın bu adam böyle şeyler.
Oy. Geliyor.
Icardi!
Icardi.
Verdi pasını şimdi.
Geldiler ya. Ona açıyor da kafa giderse kimse tutamaz yani.
Felipe Augusto. Augusto orta geldi Uğurcan. Kaleye doğru sert.
Uğurcan refleksi gördün mü?
Tek Taç kullanacak. Sané ortaya.
Gol!
Top.
Gol!
Hayır.
Ne?
Sonunda.
Bayrak havada.
Aa gene ya, gene mi?
Ama!
Leroy Sané.
Gene ya.
Offside'da değerli izleyiciler.
Abi çıldıracağım artık ya.
İşte Torreira.
Oha ya.
Oha! Hayır oha değil değil.
O değil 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 değil.
Vara git vara.
Onana ile direğin arasından geçip çizgiyi geç.
Abi vara gider misin? Offside yok. Offside nasıl offside ya?
Offside ya.
Adam öndeydi.
Verdi mi?
sıfır sıfır beraberlik devam ediyor.
Evet offside verdi.
Onana kullandı.
Abi adam öndeydi. Hadi ilkine bir şey demedim de.
İlki zaten net offside'da da.
Ne ya böyle Selen bak.
Açu'ya.
Tamam ilkinde hadi offside'dı biz Berat'la
Trabzonspor servis.
İlki de net değil bu arada.
dedik. Net değil de.
İlki net net.
Hadi dedik.
Değil Berat. Şimdi tartışmayalım yine.
Yani.
Şimdi Şalay tekrar. Şalay'ın ortası. Batagov.
Ortayla geçirmeyecekler işte.
Taç kullanacak Galatasaray üç.
Verin vursunlar ya.
Galatasaraylı kale önünde top bekliyordu.
Geçirmiyorlar Selen, geçirmiyorlar. Bugün hiç ortaya geçirmediler.
Icardi, Eren ve Osimhen. Ortası yine Batagov. Osimhen'e
Ah.
Vur oğlum!
Osimhen.
Gol. Haydi be.
Ay!
Ya var ya ağzına yüzüne.
Osimhen'in şutu zorluyor yine sağ kanatta.
Sane içeri çevir.
Leroy Sané şimdi ortayı yaptı, arka direk Osimhen vurdu
Uzaktan şut gol.
Os.
kafayı.
Vur bir daha! Bir daha vurun! Icardi!
Onana. Yine Onana.
Oğlum nasıl olmuyor ya?
Ona da prime'ını mı açtı ya?
Icardi'ye dur dedi Onana.
Çıldıracağım ya.
<laughs> Ya sabır ya sabır.
Yıldı yerden çıkarıyor
Çok
Çok saç.
Icardi.
yanlış yerde ama.
Icardi
Dur.
Gel işine.
geriye çıkarttı şimdi Torreira.
Çok güzel vurdu aslında ama ön dolu.
Lai şimdi tekrar Icardi.
Faul var, faul var, faul var, faul var. Torreira, Torreira, Torreira.
Mauro Icardi.
Torreira.
Topu kurtardı.
Abi hiç görme, tamam mı? Bizim adamımızı biçsinler, hiç görme.
Icardi, Icardi'nin ortası. Leroy Sané düşür düşür. Osimhen.
Çok güzel.
Ya Ahmet'im panik yapma.
Ahmet
Artık vur be.
Ahmet'im, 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 Ahmet'im.
ya.
Dar bir açıdan dışarı attı.
Ahmet'im düşme ya.
Hayır be, ulaştırdı işte, ne istiyorsun?
Son bir pozisyon. Çok dar bir açı Osimhen için.
Çok güzel ulaştırdı hem de.
Ulaştırdı da.
Alanı yoktu sadece.
Osman topu tutup çekebilseydi daha kolay olacak.
Galatasaray
Ne ne
Baksana şuna.
geldi, tehlikeli geldi.
yaptılar be?
Hızlı geçti orta alanı.
Ak bu tarafa, bu tarafa ak.
Orhan Şalay.
Çok geç kaldın.
Şalay.
Çok geç kaldın.
Niye kendi vurmayı denedi ki?
Dışarıda out.
Bok etti pozisyonu.
Uzun bir pas.
Oğlum haydi.
Osimhen, Osimhen kontrol etti.
Oğlum haydi.
Osimhen.
Ryan Balian.
Vur artık ya.
Osimhen.
Vur.
Osimhen yerde ve hakem out kararı.
Ne? Ne?
Evet, yaklaşıyor şimdi kale vuruşunu kullanacak Trabzonspor.
Lan penaltı gösterip out verdi.
Topu aldı. Penaltı noktasına doğru geliyor.
Nasıl yani ya, dur.
Ama bu penaltı gösterdi, out verdi.
Oha! Oha!
Trabzonspor.
Oha!
Arkadaşlar topla hiç alakası yok. Nasıl out?
Pozisyon.
Bunu kim getirdi buraya ya?
Oha!
Bak böyle bir out yok bu arada ha. Bu, bu out falan değil.
Şekil.
Ya biz
Nereye out ya?
İşaret etti.
Out'sa şöyle yaparsın, tersi gösterirsin. Niye ceza sahasını gösteriyorsun?
ya geç onu da geç. Neresi out bu pozisyon?
Yani
Adamın bacağı bükülüyor ya.
Oğlum böyle bir şey yok. Ne biçim yediler bizi?
Vallahi billahi bu maçı araştırsınlar.
Ne, ne biçim yediler?
Yemin olsun bu hakemi araştırsınlar.
Allah belanızı versin.
Haram zıkkım olsun.
bu maç
Ya hangi maçı tekrarladılar ablam?
Bu ne saçma bir karar ya. Bu nasıl saçma bir karar?
Mücadelesi. Sikan çevirdi ortaya doğru.
Heh.
Abdülkerim.
Takımı düşür düşür düşür, ondan sonra Trabzon gelsin hatağa çıksın.
Ahmet o noktada. Sakat
Harika ya, harika.
Ya yok.
Sane sıyrıldı.
Çok güzel sıyrıldı.
Sane ceza sahası. Sane
Oğlum vur.
Neden oraya
çevirdi ortaya.
Ya.
çevirdin? İçeride seçeneklerim vardı.
Galatasaray'da top.
Ya ver.
Lütfen. Oo!
Galatasaray. Kırmızı kart.
Ama hak etti.
Bouchouari direkt kırmızı kart gördü.
Tamam, kırmızı kartı gördülerse Trabzon kullansın.
on kişi kaldı Trabzonspor son anlarda.
ayıp oldu adamlara. Bir kişi eksilttik, bir de faulü.
seksen üçüncü dakikada
Yeni girdi adam.
Hmm.
oyuna girmişti Trabzonspor.
Bitti bitti haydi ya. Senin, senin dediğin gibi son dakikada şunlara bir koysak var ya.
Ahmet, senin ben
Kaç.
Bunu niye aldı ki zaten?
oynayacağın topa tüküreyim Ahmet.
Bunu niye aldı?
Senin burada ne işin var Ahmet?
Şalay'ın ortası, kafa dışarıya. Kaan Ayhan yükseldi, vurdu.
Son şanstı, bitti.
Dışarı gitti top.
Nasıl dokunamadı ya?
Bitti, Allah belanızı.
İçin içindeyiz.
Abi nasıl vermez o penaltıyı ya? Vur artık vur. Bitti zaten, Allah'ın belası vur.
Trabzon'un oyalanma şekline bakar mısın ya? Ne kadar korkuyorlar ya. Abi zaten bitti maç. Yediniz bitti.
Lemina.
Benim bildiğim maç süresi uzatma dakikasını geçince top
Şalay.
Evet.
dışarıya çıktığı gibi maç biter ama.
Şalay.
Bir de biraz şey eklemesi lazım. Uzatma dakikası içinde de o açıklamadan önce şey oldu mu?
Hmm.
Torreira.
Ya nasıl bitti burada maç?
Burada bitiriyor, burada.
Galatasaray sıfır, Trabzon
Burada bitiriyor.
Burada
Burada bitiriyor.
Aman.
lan top bizde,
Az önce
Burada bitiriyor.
ataktayız ya.
Galatasaray Teknik Direktörü gördü değerli izleyiciler.
Oğlum ataktayız, ataktayız.
Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir yönetim?
Senin düdüğünü atsınlar ya.
Bu ne ya?
Beraberlikle bitiyor mücadele Rams Park'ta.
Aa.
O top daha bizde, süre daha bitmedi. Maç nasıl bitti?
Başladığı gibi bitti.
Allah belanızı versin ya.
Ali Sami Spor Kompleksi Rams Park'ta mücadele değerli izleyiciler.
Futbolculara hiçbir lafım yok, tamam mı? Allah senin belanı versin. Sana o düdüğü asanın Allah belasını versin. Düdüğünü assınlar senin. Burada nasıl bitiyor maç ya? Galatasaray bir şekilde durdurdular. Hakem de gayet güzel durdurdu. Bunun başka izahı izahı.
Ya ben var ya.
Hiç kimse maval okumasın. Hiç kimse hikaye anlatmasın. Bu maç sadece hakeme yazar. Bak ilk yarıyı da izledim ben. Bu maç tamam, bizim ufak tefek hatalarımız var ama bu maç sadece hakeme yazar. Ben bu, bu hakemi, madem hakem araştırıyorsunuz bu hakemi araştırın. Asın bu hakemin düdüğünü, olsun bitsin. Cihan Aydın'dan ne çektik biz ya?
Abone.